Kanka gelenler var.
Nereye geldiler lan?
Adamlar da geliyor.
Yok anasını satayım ya. Biz nereye gitsek oraya adam gelmiyor.
Açılır mısın kapı ya?
Ne yapıyorsun lan?
Buraya ne yapıyorsun lan?
<laughs> Şöyle bambaşka bir şey yaşıyor ama anlamadım.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
I am sorry, sorry.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Yok eklenti yok ya.
Ee, bende de yok herhalde ya. Evet, sıfır eklentiyle gidiyoruz. Güzel. Çok önemli değil. Araç geldi. Kırmızı eve araç geldi.
Yukarıdan var. Üstünde.
Enemy. Enemy down.
Botmuş yapalım.
Araç da geldi oraya. Yine S on ikileri çekmişler. Geçtim ben karşıya. Destek. Destek, destek. Neredesiniz lan?
Destekleyin beni.
Oğlum hep karşıda mı kaldınız hepiniz?
Abi çok, sen çok hızlısın ya, yavaş biraz.
Yine yıkıldık ya. Bombam da yok lan. Bombalar en azından. Bombalardım falan da.
I need armor.
I need armor. Gel bakayım armor.
Aha, Royal'in Royal'in yedek bile yok da.
Ha, son iki var orada ya.
Kardeş S on iki var ya, dikkat edin. Lan bomba yok ya. Adam yukarıda. İki kişi en az. Bomba buldum. Bomba atacağım çatıya.
Araba geldi. Dikkat. Bomba elimden kaçtı. Rahatsız bunlar aşağı gitti.
Tamam biri gitti.
Enemy down.
Gel buraya Rasim. Gel kardeş.
Başka bir araba da gelmiş. Arabaya adam var.
Enemy.
Hayda hayır böyle yanıma.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy.
Lan kitim yok. Lan kit.
Enemy down. Enemy down.
Hangar içinde.
Ben soldan arkalamaya çalışacağım.
Enemy. Enemy down.
Tamam.
Buraya dört attım. altı attım.
I need a mag.
iki falan uzatılmış. Ne istiyorsun?
Yatırmışlar mı otomatik?
Bıraktım buraya bırak.
I need a mag.
Tamam geliyorum.
Yok lan kimse de.
Hmm.
O yeni kıyafet. Yeni çıkan kıyafet.
Falan çok az canı var onun ha. Çok yedi.
Az canımı. Mal.
Enemy. Enemy. Enemy down.
O sisi attılar, onlar kaldırıyorlar.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Bu arkadaşıymış bu herhalde.
Tamam ölmüş Rasim, şov yapma ya. Araç.
Arabayı aldı.
Araba geldi. Abi araç araç. Devam. Rasim taşın arkasına sak. <laughs> Fişek.
Oy fişek var iki tane.
Kardeş, fişek sizin içindekiler bizim. Geliyoruz. I am sorry, not
Enemies ahead.
Tamam tamam.
sorry. O fişek yere inmeden yetiş Rakım.
Ağır geçiyor.
Adam araç.
Aha adam var.
Oraya başka bir araçla basıyor.
Enemies ahead.
Aha.
Öldü. Öldü lan.
Enemy down.
Tamam tamam inme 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 inme.
Devam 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 devam. İnmiyoruz. Bas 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 bas. İleride hemen. Solda solda adam solda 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 açıkta.
Burada.
Dur lan dur.
Burada burada.
Enemies ahead.
Oğlum arkamız var.
Yok daha var ya.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Ee, burada botlar da var ya.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy.
Canım yok.
Enemy. Enemy down.
Başka adam var mı?
Böyle biz arkaya aldık. Ön temiz mi?
Aldık. Bitti bitti.
Tamamdır. I am sorry, not sorry.
Gel. Görüyorum ha. A Tolga bak Royal bir şey çekti ha. Bak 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 kaçıyor bak.
Ne yaptı?
Bir çekti. Ne bilmiyorum.
Royal yürek yedim kardeş kardeş.
Aha bana sıkıyor lan. Vay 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 vay.
Araca araca basıyoruz.
Bir de uzaktan sıkıyor ya.
Araca.
Buraya.
Enemies ahead.
Kaneki gel. Atla Royal araçla gelin.
İlk kişi var. Sizde arka araba var bak şurada.
Marked a location.
Alın onu.
Nereden sıktı o?
Ben karşı işte drop'un orada bir yerde. Bilmiyorum tam. Nerede?
Enemy down.
<laughs> Lan adam. Lan sen ne arıyorsun? <laughs> Pardon ya vallahi bilerek. <laughs> Oğlum adam yanlışlıkla adam öldürdüm ben.
Ya bu adam bıraktı. <laughs> Bitirelim onu. Ya dur arkadaşı gelsin bekleyelim yanında.
Nerede ki? Yok ki. Tek kişi sıkmadım ya burada.
Tamam tamam dur abi dur. Konuşalım belki gelir arkadaşı. Lan ne yapıyorsunuz? Muhammed.
Ulan Muhammed şerefsiz bilerek yapmadım ya. Ya oğlum ne yapıyorsun Rasim ya?
Aha. <laughs>
Oğlum vallahi bak basacaklar alacaklar. Son bir kişi kalmış gerçi de.
Aa R P G. Ben R P G.
Mermisi burada.
Lan mermisi yok bunun.
Burada mermisi. <laughs> Ya bunda da fişek varmış.
I am sorry, sorry. Arkadaşı kaldı zaten zaten onu ya. <laughs> Yatıyor bir de adam nerede? <clears throat> Kardeş neredesin ya?
T F var ama. Aa aynen orada orada. Abi alsana beni. Al, al beni al, al beni.
Gel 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 gel.
Ya biliyoruz bu oyunu ya. T F adam.
Ya ya rakı ya işte hile açtı yine bak.
<laughs>
Bak şu şekli bak.
Adam arabada kesin. Arabada mı?
Yok.
Değil.
Yukarı çıkmış.
Aa T F gidiyor. Gidiyor T F adam.
Hadi.
Enemy.
Vurdum. <laughs>
Benzin.
Aracı aracı. Lan.
Lan gitmiyor. Sen, sen söyle. Gitmiyor.
Şimdi oradan da geri gelecek. <laughs>
<laughs>
Rasim sen orada beklesene Rasim. O teleferikte bekle, oraya gelebilir geri.
Bir R P G atıyormuş. Aa benzin bitti ama ya.
Alana ölecek ya.
Gitmiyor gitmiyor.
Alan ölecek ki o.
Müjde düşürür mü lan orada?
Nerede şu an acaba? Bence tek geri gitti ya T F'de.
Enemies ahead.
Nasıl bir T F ya? O kadar mermi ya. Yaşım.
Ha, bir yerlerdeyse çarpar diye sıkıyorum ama çarpmıyor. Geldi.
Ah gördüm seni.
Ha dedim ben ya. Dedim vallahi dedim. Vurma vurma. Yok.
Yavrum bu işin sonu yok biliyorsun. Ölecek, alana ölecek.
Aynen leş vermiyorum diye. Vallahi içimden geçiyordu. Arkada kaldı kaykayla geldi diye.
Ya Melek.
Melek S V T yirmi bir.
Melek bizi bitirdin Melek. Oo. beş. Güzel güzel.